Kayseri Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Türkiye Rugby Federasyonu tarafından
Ne fark vardı orada ya? Gerçekten şey yaptı.
Bravo!
Şu an başladı. Şu an başladı. Fener kendini
Çık olduğunu nasıl anladı? Çıkmamıştır büyük ihtimalle de. Birden olmuştur.
Çabuk aç, çabuk aç.
Türkiye Rugby Federasyonu çatısı altında 4 olimpik branş, 2 tane alt branşımız var. Bu branşlardan en önce olimpik branş olan rugby branşımızın U21 Türkiye Şampiyonası yapmak üzere Kayseri Yüksek İrtifa Kamp Eğitim Merkezi'nde bulunuyoruz. Burası spor yapmak için, kamp yapmak için olağanüstü şartlara elverişli bir alan. 1800 rakımın üzerindeyiz. Sporcular tabii ki yapacakları müsabakada, yani Avrupa'da, dünyada şampiyonası yapacakları müsabakaların rakımına göre kamp yaparlar. Burası Türkiye'deki sporcuların kullanabileceği güzel yerlerden, ender yerlerden bir tanesi. Tabii yeni olması, buranın tanıtımının yapılması bizim için de, biz de katkı sağlamamız güzel bir şey. Tabii böyle güzel bir tesisin Türk sporuna, Türk gençliğine hizmetine sunan Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımıza ben buradan da tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Böyle burada birçok saha var. Türkiye'de ender rastlanan yerlerden bir tanesi. Ben emekleri geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
İlklerin daha Erciyes'te yine Anadolu'da bir ilk turnuvayı düzenliyoruz. Rugby turnuvası. Daha önce beyzbol biliyorsunuz milli takım buradaydı. İnsanlar izlemeye gelmişlerdi. Çünkü merak ediyorlardı. Bugün de rugby turnuvamız var. Şu anda 450'den fazla sporcu var. 30'dan fazla takım burada. Burada milli takım oyuncularımız burada. Hemen birkaç gün sonra yurt dışında bir turnuvaya gidecekler. Onlar için de iyi bir hazırlık kampı oluyor. İşte tesisleşmenin önemini görüyoruz. Tesisler güzel olunca, sürdürülebilirliği yüksek olunca böyle farklı farklı spor dallarını çekiyoruz. İşte bu rugby var, beyzbol var, futbol var, yüzme var. Yani birçok takımı bu sene burada ağırladık. İnanın bunlar böyle artarak devam edecek. Ben başta bize bu fırsatı veren Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç olmak üzere bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bizi burada ağırladığınız için gerçekten çok teşekkür ederiz. Rugby branşı olimpik bir branş. Burada sporcularımız gayet mutlu. Herkesin yüzünü güldüğünü görüyorsunuz.
Evet, nasıl buldunuz tesisleri?
Tesisler güzel. Kayseri'ye böyle bir şey yapılması hakikaten güzel. Bunları tüm Türkiye'de bekliyoruz. Rugby'nin Türkiye'de böyle yayılması bizi mutlu eder yani.
Şu andaki bu tesisin böyle olması, aynı anda 3, 4, belki de 5 tane maçın yapılması mükemmel bir şey. Sayıların artmalarını önemli rica ediyoruz.
Kayseri'deki tesisi çok beğendik. Gerçekten çok güzel. Üç sahalı geniş olanaklı tesislerden bir tanesi ve bu bizim gibi çoklu ve aynı anda maç yapan branşlar için çok önemli bir faktör cidden.
Burayı çok sevdik. Çok güzel, çok içten bir ortam. Büyük geniş olması bizim için avantaj. Isınma yerimiz var. Aynı anda maç yapılıyor. Aynı anda farklı farklı yerler kullanılıyor. Soyunma odaları çok güzel. Çok teşekkür ederiz bunun için.